Kim yalancı, kim dalavereci, kim iftiracı hepsi ortaya çıksın. Gel. Öyle uzaktan, öyle mıy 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 konuşmak yok. Geleceksin, cesaretin varsa diyeceksin ki ben Hülya'ya ihanet etmedim. Ben Hülya'ya yanlış yapmadım. Ben Hülya'ya bunu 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 yapmadım. Siz bana iftira atıyorsunuz. Geleceksin o zaman. Öyle uzaktan konuşmak olmuyor. Gel konuş. Benim nasıl ki korkum yoksa, nasıl ki benim korkum yoksa geliyorsam, senin de korkun yoksa yayında gel, akşam yayın açıyorum. Sen mi açıyorsun, ben mi açıyorum, diğeri mi açıyor? Gel açıklama yapın. Tamam, gel açıklama yap. Ben kendi gözlerimle gördüm. Yemin ederim sen, Abdi kapıyı aç Abdi. Sen kalkıyorsun benim özel fotoğraflarımı teknede, o yatak odasında her şeyi kendin attın. Kendin attın. Ha sonra da en yakın arkadaşına ihanet edip kendini gidiyorsun, süslüyorsun, püslüyorsun, yanına gidiyorsun. Sen olmayınca sen arkadaşını pazarlatıyorsun. O zaman bunlar iddiaysa, yalansa gel de ki Bozo sen yalan söylüyorsun. De ki Bozo sen yalancısın. Diyeceksin o zaman. Bu iddialarda bulunan Bozo. Anladın mı? O zaman gel de ki sen yalan söylüyorsun, sen yalancısın. Ya da kapat çeneni, defol git. Anladın mı? Sayemde biraz prim kas, sayemde biraz da değil, sayemde hayatında eline geçmeyecek, kendini yırtsan, parçalasan, para versen hayatında elde edemeyeceğin primi sana verdim. Sen daha ne istiyorsun? Kendini yıllardır TikTok'tasın. Daha videolarını bile parayla keşfete düşüren bir insansın. Videolarını, gösterimini bot kasıyorsun. Yani daha parayla bunları yapıyorsun. Kendini öldürsen, parçalasan hayatında kasamayacağın kadar prim verdim sana bu TikTok'ta. Daha ne istiyorsun? Ya kalk gel ayaklarımın altını öp, kapat çeneni, defol git. Anladın mı? Defol git. Ya adam akıllı, bak ya adam akıllı gelirsin, yayında konuşursun, gerçekleri açıklarsın ya da kapat çeneni, defol git. Zengin erkek avcıları siz, defol hadi laş. Hadi. Zengin erkek avcıları size. Zengin insanlarla seni tanıştırırım bak İstanbul'da. Onlar benim kardeşlerim, abilerim, sen de çok iyi biliyorsun. Hayatında TikTok'ta kendini yırtsan parçalasan bunları elde edemezsin sen. Elde edemezsin. Anladın mı? Elde edemezsin bunu. Ha, kendi parçalasan kimse seni 100 kişi izlemezdi. Sayemde de izlendin. Daha sen ne istiyorsun? Defol git. Defol git. Defol. Ya defolu gidersin ya da adam akıllı gelirsin akşam oturursun, hepimiz yayına geliriz. Gerçekler ortaya çıkar. O zaman da köpek gibi naş naş biliyorsun ki herkes senin ağzına sıçacak, korkudan gelmiyorsun. Korkudan gelmiyorsun. Çünkü yalanların ortaya çıkacak. Korkudan gelmiyorsun. Ben niye geliyorum? Ben korkmuyorum.
Öyle kızlar, tamam konuyu kapatıyorum. Ama onlar da artık beni bir rahat bırakın ya. Bir sal. Ya o at ağzını 2 metre ağzına ha böyle açıp ya, yayınlarda konuşma. Ya da adam akıllı gel konuş. Kim haklı kim haksız ortaya çıkar ya da defolur gidersin. Terbiyesizler sizi. Adam seninle ilgili ne iddialarda bulundu lan, cevap versene. Konuşamıyorsun. Verecek cevabın yok çünkü yapmışsın.